Gerçekten eğlenceliydi.
Pillow, en güzel pijama partilerini sen yapıyorsun.
Teşekkür ederim. Oh, sanırım artık uyusak çok daha iyi olur.
Hayatta olmaz. Öyle çok eğleniyorum ki. Bütün gece ayakta kalmak istiyorum.
Ben de öyle. Bu harika bir fikir. Ben bir daha hiç uyumayacağım.
Bilemiyorum. Benim çok uykum var. Her an uykuya da.
Lütfen uyuma Pillow.
Ha?
Hadi uyanık kalmak için biraz daha hareket edelim.
Esnediğini gördüm. Yoksa uyuyacak mısın Mittens?
Asla uyumam. Uyanık kalmak için kar taneleri yapacağım.
Ben de uyanık kalmak için kurabiye pişireceğim.
Topları çevirirken uyumam mümkün değil.
Kediciğin tüylerini tüm gece tarayabilirim. Hem de hiç uykum gelmez.
Resim yapmak uyanık kalmamı sağlıyor.
Galiba bu gece kimse uyumayacak. Biz ne yapsak acaba? Masal mı okusak? Biraz süt ve kurabiye? Ya da belki biraz dinlenebiliriz. İyi geceler çocuklar.